Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün EPS motorumuzu söküp yine içine sıvı gres basacağız. Daha önce bir videomda yine yapmıştım bu işlemi, biliyorsunuz. Yaklaşık bir 14-15 ay mı oldu, ne kadar oldu bilmiyorum. 2 yıla yakın bir zaman da olabilir veyahut da yani bir sene tam dolmamış da olabilir. Büyük ihtimalle doldu. Ondan eminim ama bir seneden fazla bir zaman oldu ve yakın zamanda direksiyondan gıcırtı sesleri yine gelmeye başladı ve direksiyonda sertlik söz konusu. Zor çeviriyorum artık eskisi kadar. İlk yağladığım zamanki kadar rahat bir çevirme mümkün olmuyor. Şimdi bunu bir sökelim, tekrar bir gres basalım buradan. Sonuca hep beraber bakalım. Şöyle mafsallı bir kafa kullanacağım. 12 numaralık lokmayla sökülüyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Normal şartlarda kılavuzda, servis kılavuzunda bu hava kutusunun oradaki hortumların, o işte motor bölümündeki bilmem ne kablo yumakları filan sökülmesi gerektiği söyleniyor. Yani bunların hepsini ben sökmeye kalksam bir sürü zamanımı alır. Ben kolay yoldan halletmek için böyle pratik hemen buradan söküyorum. Kenara alıyorum. Yağlıyorum, geri takıyorum. Yani kolayına kaçıyorum işin. Aslında bunun doğru yöntemi oraları biraz açıp tertemiz işlemi yapmak. Böyle zaten zor da oluyor. Civatayı bir düşürsek gitti yani. İşte lokmamız mıknatıslı olsa çok daha kolay olacak. Çok daha iyi olacak böyle. Varsa öyle bir imkanınız siz mıknatıslı lokma kullanın. Benim yok. Bu söktüğüm taraf yine neyse ama bu diğer taraf oldukça zahmetli oluyor. Bu şekilde. Yani nasıl çıkardığımı umarım görmüşsünüzdür. Şöyle. Bir kaysa bir düşse artık oralara bir yere sıkışsa dünya kadar yine uğraşacağız. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şu direksiyonun yönüne bir bakın. Yani bu işlemi yaparken ben direksiyonu dümdüz tutuyor ve hareket ettirmemeye dikkat ediyorum. Çünkü daha sonra oturturken sıkıntı çıkma olasılığı olabiliyor. Çıkarmakta zorlanıyorum. Bakalım çıkaramazsam vidaları geri sıkıp bırakacağım yani. Evet, uzun uğraşlar sonrası çıkardım yerinden. Epey bir güç uygulamak gerekiyor. Soketini yine çıkaramıyorum. O yüzden yine geçen videoda yaptığım gibi kenara yatırıp aradan sıkacağım gresini. Yine 404 sıvı gres. Geçen kullandığımın aynısı. Şöyle bir görmeye çalışalım oradan ya.
Şu an içi doldu. Daha da gitmiyor. Şöyle bakın, gres görünüyor. Artık gitmiyor. Daha fazla gitmediği için burada bırakıyorum. Kapatıp bir deneyelim bakalım. Muhtemelen ilk zaman yaptığım gibi olacak. Çok çok iyi olacaktır. Bunu arada bir yapmak gerekiyor. Periyodik bakım olarak düşünüp yapmak gerekiyor. Kronik arıza falan değil. Gördüğünüz gibi bu kadar çözümü. İki tane civata açıyorsun, yağlıyorsun, takıyorsun, bitiyor. Motor yağı doldurup boşaltmaktan daha kolay. Motor yağı gibi sık sık da değiştirilmiyor. Şu diğer civata bayağı bir zor oluyor. Görüş açısı da alamıyorum buradan kamera için. Evet, bu şekilde. Evet, motoru bu şekilde taktık. Mafsal olmazsa bu işi yapmak neredeyse imkansız. Mafsallı başlık mutlaka olmalı arkadaşlar. Bir de lokmanız mıknatıslı olursa harika olur. Benimki mıknatıslı değil. Aslında ben bunlara birer tane neodyum mıknatıs parçası yapabilirim de. Neyse, artık şimdilik dursun. Bir de size bunun haricinde nereyi yağlayabileceğinizi de göstermeye çalışayım. Tam şu açıdan girdiğimizde değerli arkadaşlar, hava filtresi kutusunun hemen altında şurada körüğü gördünüz. Umarım görünmüştür yani. Işığı bir açmayı deneyeyim. Evet, şöyle sanki daha iyi göründü. Şöyle parmak ucumla da işaret etmeye çalışayım. Şurada bir körük görünüyor. Bu körük direksiyon körüğü. Birazcık onun zaten üstüne de gitti. Bu direksiyon kutusunun olduğu kısım burası. Eğer buna rağmen ses yine devam ediyorsa, gıcırdama sesi, bu körüğe şöyle kenarından küçük bir yerden bir şırıngayla, iğneyle delik açıp sıvı gresi oradan basabilirsiniz. Bu da dişlilerin yağlanmasını sağlıyor. Tabi yağladıktan hemen sonra direksiyonu epey bir sağ sol hareket halinde. Arabayı krikoya kaldırarak da yapılabilir. Bayağı bir sağ sol yapmak gerekiyor. Hava filtresinin hizasında arkasına düşüyor. Buradan ister eğer imkan bulabilirseniz körün kenarındaki klip, metal klip tutuyor onu. Klibi çıkarıp körüğü hafif sıyırıp aradan sıvı gresi basabilir. İsterseniz şırıngayla, iğneyle küçük bir delik açarak yapabilirsiniz. Ben delik açmayı çok sağlıklı bulmuyorum. Daha sonrasında içine toz, tortu girmesine sebep olacaktır. Bu körüğün tam bittiği noktada kılavuzda bir parça görünüyor. Şöyle şu boyutlarda bir parça sanıyorum. Ve bu parçanın iki tarafında şöyle vida delikleri var. Glider diye geçiyor adı. Glider tam şu körün bittiği noktalara bir yere denk geliyor. Şu Bakın şu rot kolu var ya. Rot kolunun bağlı olduğu yerin göbeğini de düşünün. Sesin o parçadan kaynaklı olabileceğinden de şüpheleniyorum. Kılavuz da bununla ilgili işte bundan kaynaklıdır diye bir bilgi vermemiş. O parça orada hareket eden bir parça. Oradan geliyor olma olasılığı var. Onun haricinde zaten tıkırtı sorunuyla ilgili sanıyorum bilgisi olmayan kimse yoktur. Tıkırtı burcunu herkes biliyordur. Tıkırtı burcunu da değiştirerek tıkırtılardan kurtulabilirsiniz. Ben şu direksiyonu bir deneyeyim.
Evet, yaklaşık böyle bir ay, 1,5 ay kadar bir süre geçti EPS direksiyon yağlamamızın üzerinden. Yani ben sürüşlerde oldukça memnun kaldım. İlk işlemi ilk yaptığım zaman pek bir fark oluşmamış gibi oldu. Yine gıcırtı sesi biraz devam etti bir gün falan. Ardından kesildi ve şu anda direksiyon güzel çalışıyor. Yani ben sürüşlerde falan çok çok memnunum. Rahatladı, yumuşadı. Bir çalıştırayım şöyle. Mesela ben bazı arkadaşlar o gıcırtı sesinin içerideki zemberekten geldiğini falan söylüyorlar. Olabilir. O araçlarda belki öyledir ama ya ben o yağlama işlemini yaptıktan sonra gıcırtılar tamamen kesiliyor. Buna bağlıyorum tamamıyla. Benimki en azından içerideki zemberekten gelmiyor. Orası kesin. Ben de işe yaradı. Yapan arkadaşlarda da işe yaradığını dair çok fazla dönüt aldım. Yorumlarda da görüyorsunuz. E-postayla da bana çok ulaşan oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben bir ay kadar <laughs> kullandım aracı işlemin üzerinden. Çok çok verimli, çok faydalı oldu. Daha önceki yaptığımda da aynı şekilde olmuştu. Yaklaşık bir yıl, belki bir yıldan daha fazla bir sürede hiç gıcırtı sesi gelmeksizin kış da geçirdim, yaz da geçirdim. Ardından belli bir zaman sonra yine yapmaya başlamıştı o sesi. Onu da bu videoyla kesmiş olduk. Umarım sizin de işinize yarar, yararlı olur. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.